Mezuniyet töreninin ilk gününde mezunlarını uğurlayan fakültelerin akademisyenleri de yeni mezunları yalnız bırakmadı.
Süleyman Demirel Üniversitesi'nde mezuniyet heyecanı herkesi sarmış durumda. Şu anda gördüğünüz gibi on dokuz Mayıs amfisindeyiz ve arkamda gördüğünüz alanda mezunlar ve aileleri yerlerini almaya başladı. Onlar haricinde bugün burada olacak başka kişiler ise üniversitemizin değerli akademisyenleri. Bu sevinç ve hüznün bir arada yaşandığı günde onlar neler hissediyor, birlikte bakalım.
Öğrencilerimizi iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç eğitim öğretim yılı mezunlarımızı uğurluyoruz. Öğrencilerimiz bu dönemde, bu, e, süreçte de ciddi bir şekilde çalışmalar yaptılar.
Öğrencilerimizi mezun etmenin gurur ve iftiharını yaşamaktayız. Biz ailelerin bize emanet ettiği çocukları milletimizin hizmetine göndermek üzereyiz.
Biz akademisyenler için, öğrencilerimiz için ve sevgili ailelerimiz için mutlu bir gün.
iki bin yirmi iki yirmi üç akademik yılında bu birlikte olduğumuz mezuniyet törenine her gelen ailem ve öğrencim için ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum üniversitem adına.
Süleyman Demirel Üniversitesi akademisyenleri gururlu olduklarını belirtirken mezun ettikleri öğrencileri için güzel dileklerde bulundu. Ayrıntılar AkademiX T V hafta sonu ana haber bülteninde.